Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nereden video çektiğimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu mobizen uygulamasından, yani ikinci sıradaki uygulamadan video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi Play Store'dan size göstereceğim. Güvenli ve ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Play Store'dan gördüğünüz gibi Play Store böyle arkadaşlar. Mobizen yazınca zaten direkt çıkıyor arkadaşlar. Bu videoya da sizden 30 like istiyorum arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz sizden 10 abone olmayı istiyoruz arkadaşlar. 10 abone yapalım bir bizi. Biz 10 abone olmak istiyoruz arkadaşlar. Hızlıca abonemiz artsın istiyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulamayı tanıtalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 milyon yorumu var. Editörün seçimi 3 yaş ve üzeri için uygun değildir mi? Yok, 3 yaş ve altı için uygun değil arkadaşlar. 100 milyon indirmesi var zaten. YouTube'a yeni başlayan arkadaşlar oyun videosu çekince buradan çekiyordu arkadaşlar. Bunu da biliyorum. Biz de şu an buradan çekiyoruz. Biz de şu an şeyden çekiyoruz arkadaşlar. Bu uygulamadan mobizen ekran kaydedici, zaten mobizen yazınca direkt en üstte çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir ben de yorum yaptım arkadaşlar. Mükemmel deyip 5 yıldız verdim bu uygulamaya. Ben seviyorum açıkçası arkadaşlar. Seviyorum ya. Güzel bence. Gördüğünüz gibi zaten yorumlarının ortalaması iyi zaten. Çoğu 5 yıldız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan kolayca indirebilirsiniz arkadaşlar. Kolayca indirebilirsiniz yani. Burada başka başka ekran kaydedici uygulamaları var ama biz daha denemedik arkadaşlar. Deneyebiliriz. Bu arada şu uygulamayı denemek istiyorum arkadaşlar. Şu uygulamayı deneyebiliriz. Şu KineMaster'ı. Arkadaşlar böyle bir uygulama. Bu da video vlog düzenleme uygulaması arkadaşlar. Yani şey uygulaması diyelim. Neydi onun adı ya? Montaj uygulaması olabilir mi? Yorumlara yazın, siz kullanıyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. İyi mi değil mi diye yorumlara yazın yani. Güzelse ben de indireceğim ve video çekeceğim arkadaşlar. KineMaster video ve vlog düzenleme uygulaması 92 MB'miş. Az az da değil, çok da değil. Bunda da 100 milyon indirme var arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Video zaten böyleydi. Bu mobizen ekran kaydediciyi tanıtmak da arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada Facebook'tan da arkadaş ekleyin beni arkadaşlar. Muhammed'in Facebook'u Muhammed Emre Gaspak, benimki de Ömer Talha Gaspak. Muhammed'le kardeşiz zaten. Beni oradan arkadaşlık isteği atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlık isteğini kabul edeceğim ve bu videoyu yorum yapan herkesin yorumuna da kalp atacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada oha lan, bu uygulama editörün seçimiymiş.
Editörün seçimi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.